Nerf oynayacağız. 5 tane mermimiz var. 5'te kaç yapacağımızı bakacağız.
3 tane de hedefimiz var arkadaşlar.
Öncelikle ben yapacağım arkadaşlar.
İki ben yapacağım arkadaşlar.
Şurada tabure gibi bir şey var.
Öncelikle burada oturup atacağız. Mermi tutan ilk besmele çekiyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
1'de 1.
Birinci hedef vurdu.
Askerde çok adam öldürdüm arkadaşlar.
2'de 2.
Gözümü kapatayım mı?
Ha o kadar. <laughs> O yapıştı.
3'te 2.
Aa!
4'te 2.
Arkadaşlar nazar değdi.
Yazık ya, yazık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Askerde çok hedef vuruyormuş ya.
Oo, gitmedi.
<laughs> Atamadı.
Arkadaşlar
Mermileri toplayalım da.
5'te 2 yaptım. Çok kötü bence. Çok kötü bir şey yaptım arkadaşlar. Sıra Yunus'ta.
Hepsi artistliğin sonu.
Hadi Yunus ya, tüm mermiler bitti.
Diğer hedefimizi de düzeltelim.
Düzelttin mi?
Evet.
Yunus sen geç istiyorsan.
Şimdi sıra Yunus'ta.
Sıra Yunus'ta. Ben 5'te 2 attım arkadaşlar. Çok kötü bir şey. Komutanım olsaydı beni döverdi. <laughs> Sıra sende Yunus.
Yunus'a güveniyorum. <laughs>
Mahvettin Yunus, oyna.
Mermi kaydı. Ben kendimden hiç güvencediyim. Hiç güvenmiyorum kendime ben.
Al. Bir şey olmaz.
Çekmedim.
Yunus şeref koru, hadi şeref vuruşunu yap.
Hadi.
Bir tane vur Yunus, şeref.
Pabuçuyor.
Şeref için Yunus, şerefin için.
Hadi Yunus. Seni tutuyorum lan, seni tutuyorum, hadi lan.
Gururun için.
Bunu atmam gerek.
Yunus çok öne geldi. Oo, vuramadı.
Yunus.
Yunus son hakkın. Beni geçemedin. Geçemeyeceksin.
Hadi hadi atımını da atsın hadi.
Ay yıktı, gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Gördünüz mü?
Ya bir anlamıyorum ben ya.
5'te
Evet arkadaşlar, Yunus elendi sayılır.
Anlamıyorum arkadaşlar ben ya.
Arkadaşlar Yunus 5'te 1 yaptı.
Sıra bende arkadaşlar. Şimdi mermilerimizi alalım.
Arkadaşlar
Hedeflerimizi yerine koyalım.
Ahmet sıra sende, al. Yunus mermileri koyar mısın?
Ben proyum.
Sıra kuzenim Ahmet'te. Zenci.
Sen lan zenci.
İkisi mal arkadaşı gördüğünüz gibi.
Ahmet çok yeni gitti. Haydi Ahmet başla. Oo, Ahmet müthiş bir şekilde vuramadı.
Buraya bozuk yapmışlar. Kim yaptıysa.
Müthiş bir şekilde vuramadı arkadaşlar. Gördünüz mü?
Sağ kolu için.
İade edelim bunu bence.
Çekmedi. <laughs> Ay. Oo.
Oo!
Ben proyum.
2'de 1.
<laughs>
Ucunu sokamadık.
Eskiden az mı adam öldürüyorduk ya?
Çekmedin, çekmedin. <laughs> Boğazım ağrıyor arkadaşlar. Geçen gün hasta oldum da. Kaç mermimiz kaldı?
Şimdi
Oo arkadaşlar.
Atamadı ki.
Vuramazsa. <laughs>
Çekmedi ya. Çekmedi bitirdi ya.
vuruyorum, vuruyorum.
Düşme, düşme.
Vurdum.
Düştü ya. Arkadaşlar bunu
Atamayacağım lan ben bunu kesin.
vuramazsa 2-2 kaldık.
Çekmedim.
Bir daha birliğini yapacağız.
Çekmedim.
Neyini çekmedim lan?
Birliğini yapacağız.
Komutanım hep derdi bana. Sen çok
Ben de yapacağım. Beraber kaldıkları için hadi yapacağım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Deniz'le ben kapışacağız.
Berabere kaldık.
Ben de istiyorum.
Berabere kaldık.
Ben de istiyorum bunu yani.
Elendin sen. Çık lan.
Arkadaşlar daha zor olsun diye bir mermi düşeceğiz.
Aynen. O şey vermiş. Düşsene.
Tamam.
Ha.
Arkadaşlar bu her gün bunlar her gün oynuyor.
Her gün oynuyoruz.
Arkadaşlar bunlar her gün oynuyor. Ben bir kere oynadım.
Yunus bunu buraya koy.
Ben de vermiyor.
Sana bunu takdim edeyim.
Yunus mermilerin yerine koyar mısın?
Yanında göz oynuyor.
Bir tane mermi ver. Gel göz arpa çık demişler.
Bakamayacağım.
Bakamayacağım ne ya?
Bakamayacağım ya. Böyle ben kazanmalıyım.
İşte ben buyum.
He he sabah.
Kim bunu parçaladı ya?
Denizin içinden ne çıktı?
Sabah akşam oynuyor ya yani diyor.
Deniz. Deniz çıldırdı.
Arkadaşlar <laughs> bunu yenmem için size bakacağım. Ama bakmayacağım, şaka yaptım. Yeah, işte kaslarımı yerin.
Lan kas mı var lan sende?
Çakma adam ya bu.
Yürüyen kassın sen, yürüyen kas.
Her zaman Adem'i tutuyoruz.
Çakma adam.
<laughs>
Yeah, yeah, yeah.
Sudakini getirsene.
Mermimi ver lan, ne konuşuyorsun sen? Çocuğa bak ya.
Amcamın kızı tamam.
Amcamın kızı.
Ahmet. <laughs> Ahmet. 4'te 3 yaptım. Hadi sıra sende.
İsa 0'a 0 yaparsın.
Bu sefer başka bir taktik deneyeceğim.
İsa hepsini sıfır yapar.
Oo, keskin nişancı Ahmet. Ahmet Ata. Ahmet Arif Ata. Oo.
İki tanesini vursun.
Teşekkür ederim.
Biraz geriden atar mısın? Çok yakındasın.
Videoyu izleyenler diyor ki bu nasıl bir pro çocuk? Bu nasıl pro diyor.
Çok öndesin, geriden atsam tamam. Oh yeah.
Nazar değdi.
İsa yapamazsın abi.
Tekte iki yapamazsa beni geçemez. Yunus bunu aç. Fazla. Evet, artık beni yenemezsin Ahmet. Bir taşla iki kuş vurmalısın. Yoksa yenemezsin. Son mermi.
Bunu atacağım.
Bu çekmedim.
<laughs> Bu kuzenim Yunus için.
Evet, kazanan ben oldum arkadaşlar.
Aa, dur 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 dur.
Arkadaşlar tabii.
Sürpriz bir ödülümüz vardı.
Evet.
Kazanan Deniz. Ben niye seviniyorum bilmiyorum ama <laughs> kazanan Deniz. Şöyle takdim edeyim.
Abiniz işte ya. Görüyor musunuz arkadaşlar, madalyamı görüyor musunuz? Ben bunu aslında Çimoki'de kazandım ama yine ben kazandım arkadaşlar.
Çakma da ya.
Arkadaşlar bugünlük de gel Yunus. Bugünlük de videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.
Bye bye.
Görüşmek üzere.